Esasında sema ekibi demek, semah grupları demek, semahı esasında zedelemez. Çünkü semahın içeriğindeki nameler, melodi, ritim, sözler onu engelliyor. Sema her gelen sözü engelliyor. Biz buna semah hizmeti diyoruz. Yani bir yere gittiğimizde semahta hizmet ediyoruz falan. Ya da semahçılarla katılacağız diyoruz. Semah grupları değil de, semah ekibi değil de semah gruplarıyla katılacağız diyoruz. Ama halkın bilmediği bir şey daha var. Folklor toplumun, bütün toplumların sabahleyin kalkıp elini yüzünü yıkadığından bir gün sonraya kadar inançları da içine alan halk kültürünün kendisi. Yani inançlar da bunun içerisinde. Her şey o kültür içerisinde. Folklor dediklerinde sanki bir folklora hakaret etmiş gibi ben de görüyorum. Yani kendi kültürünü kendisi zedeliyor. Folklor sadece halk oyunlarıymış gibi gösteriyor. Hayır, folklor çok yönlü, müthiş bir oluşum. Bir defa semahı halk oyunlarına ayıran müthiş bir manevi yönü var. Sözleri var, melodisi var, duyguları var, tarihi var, acıları var, sevinçleri var. Anlatımları insanları birbirine bağlıyor. O yüzden semahları kimse halk oyunu olarak görmüyor. Yani sözlere takılmak yerine, bence sözlere takılmak yerine semahın kendi öz yapısına bakmak gerekiyor. Semahlarla ilgili de bir şey söyleyeyim. Benim yaptığım çalışmalarda çocuklar, gençler ve benim gibi gençlere kendilerini Alevi yolunda tanıtmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Özgürce ama, yani özgür bir yapıda. Bilgiden, bilimden yana tavır, akılcı bir yaklaşımla aynı zamanda öyle yapıyoruz. Semahları öğrenmeye gelen insanlar her anlamda dolu dolu oluyor. Şöyle bir durum var. Öneri de getirdim bundan 3-4 yıl önce bizim federasyonlara, dedim ki semahçıları, tarih öğretmenlerini ve bağlama öğretmenlerini bir yıl eğitin. Bulunduğunuz bütün bölgelerde cemevlerine çocuklarımızı, gençlerimizi, benim gibi gençleri de getirin, ondan sonra eğitin. Çünkü ancak ki o zaman daha örgütlü oluruz. Mesela diyor ki ya semahta eğitim mi olur deniliyor. Bizim en son Karip'te yaptığımız çalışmada 11-12 tane arkadaş vardı ama birinci ayda 70 kişiyle çalıştık. 70 tane donanımlı. İngiltere'de yaptığım çalışma bunun çok bariz örneği. Bir yıl çalıştık, hiç kimse semahı bilmiyordu. İkinci yıl Oxford'da 200 kişiden semah döndük. 200 tane genç geldi, yolu öğrendi arkadaşım. Peki burada araç neydi? Hacı Bektaş Veli'nin sözü var ya, semah ariflerin aletidir. Semah orada ariflerin aleti, müminlerin ibadeti, taliplerin de maksudu oluyor.
Öyleyse bütün cem ve kültür evlerinde semah kursları olmalı. Çünkü neden? Gelecek yüzyıllara biz nasıl taşıyacağız? İstanbul gibi, İzmir gibi, Ankara gibi büyük kentlerde Anadolu'nun bütün Alevileri var. Her bölgenin kendine özgü de semahları var mı? Var. Semahları tek tipleştiremezsiniz. Çünkü her coğrafya ayrı ayrı kendine özgü kültürleri var. Orada birleşecek. Peki ben 500 yıl sonraya semahlarımı nasıl taşıyacağım? Kim taşıyacak? Dergahlar taşıyacak. Bu da eğitimden olur. Diyorlar ki ya tek tip semah olur mu ya? Malatya'da esnek bir yapı var, yumuşaklık var. Erzurum'da sert bir yapı var. Trakya'da farklı bir yapı. Karadeniz'de daha Lazların, Alevilerin daha farklı yapıları var. Öyleyse bölgesel semahları korumak da dergahlara düşer. Cem ve kültür evlerine düşer.
Bunun için de öğretmek gerekiyor.
Öğretmek gerekiyor. Ama kendisini eğitmiş hocaları da yetiştirmek gerekiyor diye düşünüyorum. Bu sene Semahçıların el kitabını çıkarttık. Amaç gelecek yüzyıllarda asimilasyona uğramasın. Bir örnek vereyim size. Bir semahın izlerken ben söylerim, bir tereyağlı bulgur yersin, hoş olur. Bir de tereyağsız bulgur pilav yediğinde şey olur, böyle ham olur. Bazen bakarsın ki semah izlerken sadece izlersin. Ama iyi bir oluşum varsa sen de yüreğinden çıkarsın, kalbinden seni alır, yüreğin orada semah döner. İşte o zaman cemler kültürel de buna bilmeli. Geçen Bursa'dan bir arkadaşlar, bir dedemizle muhabbet ederken hayır dedi, ben semah çalışmasına karşıyım. Karşısın. Ben de senin şu andaki anlayışını konuşalım mı? Konuşalım dedi. Konuştuğumda ben bu kadar bilmiyordum dedi. Bilmiyordum. Ben bütün cem ve kültür evlerinde semahlarla ilgili çalışmalar olmalı. Aynı zamanda bu çalışmalar da kişiyi yol kültürüyle donanımlı hale getirmeli. Aynı zamanda semahlar Hazreti Ali'ye sormuşlar, demişler ki sen neden başarılı olmadın da Muhammed başarılı oldu? Onun sağ ve sol kolu güçlüydü. Benim sağ sol kolum yok. Bence semahçılar cemevlerinin aynı zamanda güçlü sağ ve sol kolu olur.